Hala anlamadım. Boşaldığımı. Oha, burada nasıl kar olur? Sınmıyor. Buna inanamıyordum. Ama motoru sürünce anladım. Yeşil vites yüz elli dört. yüz elli beş. Biraz kapansam gelir. yüz elli altı. Artık bize de kullanmak düşer. Kalık bir şarjla bu duruma sokulalı en az iki hafta geçti. En az. İki günde yaptılar ama nedense orayı iki hafta. Şimdi Emirgan'dayım. Artık eve dönüş vakti. Yollar sıkıntılı. Hava herhalde şu an eksi iki falandır. Telefondan bakmadım kaç derece diye ama biz saat on bir on iki gibi yola çıktığımızda bile yollar epey böyle buz tutmuş gibiydi. Gizli buzlanmalar mevcuttu. Bu arada kameranın önündeki kuzenim Gökay. Sultan Çiftliği'nde buluştuk. Beraber Emirgan'a geldik. Şimdi beraber dönüyoruz. Tabii anlayabilirsin. Kaskımın camı bile çamur olmuş. Yollar ıslak. Tüm pisliği suratıma atıyor arabalar. Oh, bu nasıl soğuktur ya. Ulan Kartepe'de böyle üşümedim. Temi geçtim, burada bile asfalt ıslak yani. Bu arada motorumda L E D ampuller var. Her ne kadar Çin malı da olsa, her ne kadar Çin'den de gelmiş olsa, kuzenimin Foton marka L E D'inden gayet güçlü ve aydınlatıcı. Selektörü de bir o kadar güzel. Şimşek, şimşek. Yola çıkalı bir kilometre olmadı, şu an durup çay içmek istiyorum burada ya. Aşiyan'dayız. Ben nasıl böyle hataya düştüm? Oo, ne güzel yanlıyorsun be. Yandı.
Burada polis olabilir derken polisi gördüm ve debriyaja basıp ilerliyorum. Selamünaleyküm. X C altı nasıl uzuyorsun sen öyle X C altı? Haydi görüşürüz, eyvallah. Of. Ayaklarım bile hissiyatını kaybetti. Ben nasıl boşaldım az önce ya? Oh. Oh. Nasıl boşaldığımı hala anlamadım. Boşaldığımı nasıl boşaldım ben ya? Oha, burada nasıl kar olur? Abi bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Bu ne? Nasıl bir yıkama yaptınız kardeşim ya? Orijinal lastiklerimden tekrar söylüyorum ki memnunum. X C altının üstünde Battlax var ve lastik asla ve asla ısınmıyor. Buna inanamıyordum. Ama motoru sürünce anladım. Gerçekten ısınmıyormuş. Her ne kadar önümü görmesem de kaskımı artık kapatıp biraz gaz açacağım. Çünkü E beş kuru. Son hız denemesi yapmıyorum. Şimşeklerimizi çakalım ve evet, beşinci vites yüz elliyi gördüm şu an. beşinci vites ve yüz elli bir. yüz elli iki. Vites hala beşte.
Motorun üstünde duramıyorum şu an. Kamera yüzünden yatamıyorum. Beşinci vites yüz elli dört. yüz elli beş. yüz elli altı gelir mi? Biraz kapatsam gelir. yüz elli altı. Artık yavaşlayalım, çıkışa geldik. Yerler de burada ıslanmaya başlıyor. Adrenalin yükselince nasıl unuttum üşümeyi? Avrasya Tüneli yirmi Aralık'ta açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bize de kullanmak düşer. Ulan vlog mu çektim? Yoksa bu havada nasıl üşünür onu mu çektim bilmiyorum. Sinyal vermek için en az on saniye uğraştım. Far ayarı bozuk olan araçlara küfretmiyoruz, onları uyarıyoruz. Oo. Neyse ki kameram hala kayıtta. on dakikalık bir şarjla yine on dakikalık bir video çekmiştir. Kağıthane Belediyesi'ne de buradan selam söylüyorum. Evet, yol hala yapılmamış. Bu yol kazılalı ve bu duruma sokulalı en az iki hafta geçti. En az. Bizim köyün yolları buradan daha güzel be. Bakın arkadaşlar, şu an bu üstünde bulunduğum yolu iki günde yaptılar ama nedense orayı iki haftadır yapmıyorlar. Yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar bilmiyorum. Umarım Gökay'ım da kazasız belasız evine varacak.
Abi niye öyle enteresan bakışlar attı bilmiyorum ama saat şu an iki buçuk. Tabii insanlar normal karşılamıyor. Ben en iyisi böyle sessiz sessiz giriş yapayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize bol bol teşekkürler. Beni izleyen, beni seven, beni takip eden, bana yorum yapan, benimle vakit geçiren, beni eğlenceli bulan, beni eleştiren herkese teşekkürlerimi sunuyorum.